Herkese merhaba. Vizenin dördüncü sorusu olan dairenin alan ve çevresini bulan programı yapacağız. İlk baştan kodları anlatacağım. Daire C S diye bir sınıf açtım. Class daire diye. Sonra dairenin içinde double double değişkeninde yarıçapı tanımladım. E, burada da public double e, yarıçap yaptım. E, burada da get ve set bloklarıyla return yarıçapı yaptım. Return yarıçap değilse set yarıçap value olacak. Sonra public double alan hesaplı ile double yarıçap yazdırdım. Ee, burada da double alan sonuç ve burada alan alan hesabı yapacak dairenin. üç nokta on dört çarpı math pow diye bir kütüphanede yarıçapı yarıçap iki olarak yazdıracak. Burada public return alan ile alan sonuç da döndürecek. Public double ile çevre sonuç yazdıracak. Double yarıçap yap yazdıracak. Double çevre sonuçta da iki, iki çarpı pi çarpı r'den pi'yi üç nokta on dört kabul ettik. Yarıçap olarak yazdıracak. Return de çevre sonuç yapacak. E, form formda da ilk baştan form kısmını anlatayım. Bir tane label kullandım. Bir tane de text box. Bir tane de buton kullandım. Butonda hesapla yazacak. Şimdi forma gelelim. Formda da buton bir click'in içinde de daire D diye class tanımladım. Class'ımı da new daire olarak tanımladım. Parantez e, parantez açtım. Sonra noktalı virgül koydum. Sonra D nokta yarıçap diye class'ımda, sınıfımda yani convert to double ile değişkeniyle textbox bir nokta text yazdırdım. Sonra burada yorum satırı açtım. Listbox bir nokta items nokta add'de e, alan alan e, D alan hesaplı olarak yazdırdım. E, sonra da listbox bir nokta items nokta add ile çevrede çevrede yani böyle şekilde hesaplanacak. D çevre sonuç olarak. Burada da message box ile message box nokta show dairenin alanı e, dairenin alanı D alan hesaplı D yarıçap olarak yazacak. Yani burada dairenin alanı message box'ta gösterdiği zaman dairenin alanını gösterecek. Burada da message box show dairenin çevresi şeklinde gösterecek. Çevre sonuç ile D yarıçap ile değişken tanımladık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.